Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bigfoot oynuyoruz. Koca ayak diye bir oyun ve yanımda Çağan var. Merhaba Çağan.
Evet, burada oyunu ben önerdim.
Evet, kendisi
Bak şuradan kırmızı gözler bakıyor. Şu orman mı çadır mı?
Orman orman bura orman. Neyse.
Bak şimdi.
Hayaletim. Hayaletim.
Ama bak nasıl oyun?
Nasıl? Sonra. Bigfoot aga be.
Herkesi öldürmüş lan maçta.
Evet, herkesi öldürmüş.
Ama flashlight'ımız var.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi intermission on ready.
Anladım.
Tamam, şu an hazırız. Biz oyun arkadaşlar birazcık erken girmişiz. Şimdi <laughs> yaklaşık 19 saniye bekleyeceğiz. Çok sıkıcı oldu ya. <laughs> Ne yapıyorsun ha? Ya salak.
Oğlum burası çok rahat.
Evet, rahat. Hadi evet, kalkar mısın? Tamam. <laughs> Evet. Aha, oyun başladı.
Bak her
Creating aha, takımlar. Aa, Hunter'ım.
ne alacaksın ama bir şey alma. Ha, tamam bak hadi kapa kapa.
Param yok.
Param yok. Bakayım. Bak şurada yazıyor. 10 param var oğlum.
Ha, param varmış.
Tamam şimdi yalnız bak şurada eşyalar, şuraya çık, şuradan shotgun çıkabiliyor.
Herkes oraya gitti ben.
Orada koca ayaktan daha hızlı kaçabilirsin. Çabuk oraya git. Ölecekler. Ha, çabuk çabuk.
Bigfoot'u öldür. O seni öldürmeden önce Bigfoot'u öldür.
Onda bir yerlere bak.
Şuna ay kapanı. Bu ben bandaj buldum.
Ben senden daha iyi oynarım bu arada. Aa bak bir tane yer var tamam mı?
Ayı kapanı buldum.
Denizci kulübesi. Bigfoot da olabiliyorsun. O denizci kulübesine git tamam mı? Ama şu bandajı bırakman gerek, oradan hunting rifle çıkıyor.
Bu ne? Binocular.
Ama içeri gir içeri, şuradan aletler çıkar.
Bu ne?
Ha bak. Abi benim bahsettiğim yere git.
Nereye? Ama şey yere mi? Dur. Sen bana çok yaklaşma. Bigfoot ormanına gidelim hadi bakalım.
Bak yalnız şu Bigfoot tarayıcını çıkar. Bigfoot'un nerede olduğunu anlarsın. Dur lan şunu. Hop, sesini aç.
Sesini açamıyorum. O ne?
Sesler işte. Ses duymazsan nerede olduğunu anlayamazsın.
Ses.
Yaklaşıyoruz. Orada bir şey var. Hayalet. Birisini öldürmüş buralarda. Aha işaret. Oha. Al.
Şu shotgun. Shotgun.
Nerede?
Inventory full diyor.
Shotgun. Ha şunu bırak.
Bandajı ve
Drop. Al shotgun'ı.
shotgun.
Bak artık tüfeğim var. Hunting rifle da var dürbünlü.
Şu trap'i bırakıp işaret şeyini alıyorum. Shotgun'ı çıkartayım ben.
Abi yalnız oyunda
Şu an güzel.
Geliyor.
Aha.
Gerizekalı geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar, Bigfoot'a yaklaşıyoruz.
Oha, 3 kişi ölmüş lan.
Ne ara öldürdü lan? Aa. Kaç kaç.
3 kişi ölmüş.
Kaç, Bigfoot'un mağarası.
Lan 2 kişi hayatta kalmış, ben bir de adam.
Kaç kaç kaç.
Ya uzaklaştık.
Geliyor. Ay, ileride.
O Bigfoot.
Ona mı ateş ediyor?
Vurdum biraz.
Neyle? Pistolle vurma, shotgun'ım var.
Ama shotgun yakından daha çok vuruyor. Bunu işaret bir şey mi?
Gitti mi? Gitti.
Ya yakından vuruyor mu?
Bizim yerimizi gör. Kaç mağarasına kaç.
Allah! Çok korkuyorum. Oğlum iki ve iki bölüm atarım sonra giderim veya direkt bir tane maç atarım. Ölmezsem.
Sonra bana atayım mı bir tane?
Dur eve gitmeyeceğim. Zıplamak yok. Ha.
Aa, şurada bir balıkçı kulübesi var. İçinden hunting rifle çıkıyor. Dürbünlü dürbünle bakabiliyorum.
Şurada bir... Bu ne lan?
Çadır o.
Aa ayak, aa Bigfoot ayak izi.
Bak şuradaki yer ne? Buraya gir, buraya gir. Buradan iyi şeyler çıkabilir. Shotgun'dan daha iyi.
Şey, flare gun yerine rifle'ı değiştiririz, rifle'ı.
Hunting rifle mı?
Yok. Trap var bir tek.
Geriye bak. Tamam, git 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 buradan, git buradan.
Bu ne?
Etler, onlar Bigfoot'u yeme canını doldurması için etler.
Oo. Abi bir tek ben hayatta kaldım. Ve yakınlarda Bigfoot.
Bigfoot seni yakalamaya gelecek. Geliyor.
Bu arada bir tek ben hayatta kaldım şu an. En iyi oynayan benim.
Evet, geldi. Nerede?
Aa burada.
Aa, shotgun. Flare gun yapınca kötü. Oha.
Uy vurdum.
Eğlenceli mi? Ver ben tur önce.
Aga be, öldürüyordum.
Bu. Bigfoot wins. Play.
Bir daha bekleyeceğiz.
I'm ready. Evet arkadaşlar, şu anda ben oynuyorum.
Aga be abi ya. <laughs> Shotgun'la ne güzel vurdum ama.
Ama ben shotgun'ı elimle
Ben tutturayım mı? Adam bak, shotgun kullanacaksın bana ver, tamam mı? Shotgun'la vurayım ben.
Hunting rifle da var üzerinde.
Bu arada hunting rifle ne demek biliyor musun değil mi?
Ne? Av tüfeği.
Evet.
Dürbünü gördüm, çok güzel. Ama 20 paraya alabiliyorsun.
Ne alaka?
Bizim 12 paramız var.
O Bigfoot'uz. Ay Hunter'ız.
Hayır. Drone falan. Falan filan. Direkt ilk gideceğimiz yer şurası olmalı. Buranın tepesinden Hunting Rifle çıkabilir.
Böyle.
Çıkabilir. Shotgun ya, pardon. Shotgun, shotgun! Amına koyayım ya.
Salak.
Sıçayım artık. Geliyor.
Ya.
Geldim mi?
Şu kulübeye niye girmedin? Ha, motorlar var.
Karakter. Motorlar için para gerek.
Herkes yanmış şu an. Bigfoot.
Ha bak şu kulübe.
Flashlight açsana.
Niye?
Karanlık hava. Allah flashlight ya.
Oğlum açma. Lanet olsun. Burada.
First aid kit ve drone.
Ya burada hunting rifle çıkıyordu. Bok çıktı bu sefer.
Yok, küfür etme.
HOK çıktı bu sefer. HOG çıktı.
Bu mamut hareket etmiyor.
Oha, Bigfoot'un mağarasını buldum lan. Bigfoot'un mağarasını buldum.
Bigfoot orada da dö direkt. Pistolle. Pistole kafasına kafasına.
Bigfoot'un mağarasını buldum abi. Burada bekleyelim mi? Oha, Bigfoot'un canını azaltmışlar bayağı. Öldürün çocukları, öldürün. Oha, öldürüyorlar lan Bigfoot'u.
Hadi öldürürüz. Biz şu an Bigfoot'u arıyoruz.
Onlar ölsün. Bana buradalar.
Kavga oluyor.
Canı doluyor.
Yemek yiyor. Dövün beyler.
Şuradalar.
Pistolü çıkart, pistolü çıkart.
Geliyor mu?
Pistolü çıkarttın mı?
Lan gerizekalı çıkma.
Aha öldür. Aa, yemek yedi.
Ben de şunların yanına gideyim.
Et yedi ya.
İki kişiyi de öldürdüm. Aa, kaldım burada. Aa.
Çıkarayım mı?
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Çıkarayım mı?
Ha, tamam. Oğlum deli var Allah belanı.
Pistol şu an.
Kamera mı bu? Kamera. Shotgun. Shotgun alamıyorum.
Aldım.
Ha.
Evet, shotgun. Shotgun ustasıyım.
Ama Hunting Rifle ustası da olabilirsin. Shotgun, Hunting Rifle. Aynı bir şey değil Hunting Rifle.
Bu ne ya? Hı.
Hunting Rifle, Shotgun. Abi bu ne silah?
Aha! Bigfoot.
Nerede ateş ediyor?
Stop. Bam bam bam. Hayır. Vurdum ben ona.
Öleceğim.
Hayır, drop yaptım.
Öldü.
Ya drop yaptım.
Öldü.
Allah. Glider ne? Glider ne?
Kaç puan almışız? Hala 12 tane.
Glider ne bu arada?
I'm still standing. Yeah, ben kay kay. Ne oldu?
Abi ya ben bir tane kişi kaldı.
Oyun eğlenceli mi Bigfoot?
Bir tane. Evet, eğlenceli.
Oğlum bunu kullanmak için
Tamam. Arkadaşlar, Ghost Station. Tamam, bunu kapatalım. Abi oha. Bir kut canınız olmuş. Bu oyun bitmez. Ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açabilirsiniz. Bu size kalmış. İstediğiniz zaman bakabilirsiniz. Kanala görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.